Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en ucuz akıllı saati olan U sekiz akıllı saatini bugün sizlerle birlikte yakından detaylıca inceleyeceğiz. Bizim de sekiz buçuk dolar verip satın aldığımız bu akıllı saatini bakalım bizlere neler sunacak. Hemen üstten çıkan banda tıklayarak da satın alma videomuza gidebilirsiniz ve bizim de satın aldığımız bu yerden siz de isterseniz, dilerseniz alışveriş yapabilirsiniz. U sekiz akıllı saati birçok özelliğiyle birlikte normal standart akıllı saatlerin görevini yaparken tabii ki fiyatının vermiş olduğu kalite bakalım bizlere nasıl yansıyacak. Kolumda görmüş olduğunuz U sekiz akıllı saatini yaklaşık olarak dört beş gün kullandım ve bunun üzerinden deneyimlerimi sizlerle birlikte paylaşacağım. Ve şimdi gelin lafı fazla uzatmayalım. U sekiz akıllı saatini detaylıca yakından inceleyelim. Cihazın ilk inceleme kriteri tasarım oluyor. Tasarıma baktığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane plastik bir kayışı bulunuyor. Bu kayış herhangi bir deri veya farklı bir formla karşımıza gelmiyor. Buradaki cihazın kayışı gördüğünüz gibi benim tercih etmiş olduğum siyah bir kayış bizlere sunuluyor. Burada bağlantı yerinin metal olduğunu görebiliyorsunuz. Üst alana çıktığımız zaman ise burada eklem yerlerinin bana biraz kalitesiz geldiğini söyleyebilirim. Eklem yerleri sanki biraz daha kayışı zorlarsam fırlayacakmış gibi bir hissiyat bana uyandırıyor. Bu da cihazın aslında en büyük eksisi. Malzeme kalitesinin biraz e, basit olması. Lakin fiyatını gözettiğimiz zaman da bu malzeme kalitesi gerçekten de kabul edilebilir bir seviyede. Cihazda bir tane tuş bulunuyor. Bu tuş, tuş kilidi olarak görev görüyor. Cihazın ise burada üç tane kapasitif dokunmatik özelliği bulunan tuşları, yön tuşları bulunuyor. Bu yön tuşları Android'de bulunan yön tuşlarının simgesi buraya işlenmiş. Lakin buradaki görevlere baktığımız zaman pek de Android'in görevlerini yapmıyor. Biri arama yapmamıza yararken biri de farklı bir ayar için bizlere sunuluyor. Ekran gözümüze çarpıyor. Buradaki ekran ise bir nokta kırk sekiz inçlik T F T L C D bir ekran. L C D ekranın parlaklığına baktığım zaman ise arkadaşlar gayet yeterli bir parlaklık var. Öyle ki dışarıda güneşli bir ortamda bunu gözlemleyip görebilmek gayet mümkün oluyor. Bu da benim bu saati alırken aklımda bulunan en büyük soru işaretiydi. Cihazı ilk satın aldığınız zaman karşınıza gelen ekran parlaklığı sizi pek tatmin etmiyor. Lakin ayarlar menüsüne girdiğiniz zaman ise karşınıza güç tasarruf modu diye bir seçenek geliyor. Bu seçeneğe girdiğiniz zaman ise güç tasarruf modunun açık olduğunu görebiliyorsunuz. Güç tasarruf modunu kapattığınız takdirde ise ekranın parlaklığı ciddi oranda artıyor. Cihazın dokunmatiğine değmek istediğimiz zaman ise karşıma gelen bu cihazın dokunmatiği gayet hassas arkadaşlar. Öyle ki cihaza dokunur dokunmaz hemen algılıyor ve işleminizi görebiliyorsunuz. Ben bu saat açıkçası sipariş verdiğim zaman ise dokunmatiğinde biraz zorlanacağımı aslında tahmin etmiştim. Ama Kullanmış olduğum akıllı telefonlar düşündüğümüz zaman ise inanın dokunmatik tepkisi hiçbir farkı yok. Ekran üzerinde ise üç tane farklı saat görseli bulunmakta. Bu saat görsellerine baktığımız zaman ise iki tane analog ve bir tane dijital saat görünümü bizleri karşılıyor. Burada ise o iki tane analog görünüm çok basit kaçıyor ve aslında benim o görüntüyü bile görmeye tahammülüm kalmadı. Yani burada dijital saati kullanmanız sizin için daha iyi bir seçenek olacaktır ki dijital saatte baktığınız zaman hemen sağ üst köşede pil göstergesini, Bluetooth durumunu ve bir takım bilgileri bizlere aktarırken saat bilgisini, öte yandan ise tarih bilgisini verirken burada üç tane farklı ayar tuşu bulunuyor. Bu tuşlardan biri menü tuşu, biri Bluetooth tuşu, biri de ses seviyesini ayarlamanız gereken bir tuş bulunuyor. Evet, ses seviyesi dedik arkadaşlar, cihazda bir tane de hoparlör çıkışı bulunuyor. Öte yandan ise hemen o hoparlörün bir aşağısında U S B birimin hemen bir altında bir tane de mikrofon girişi bulunuyor. Bir akıllı bilekliğin tüm görevini üstleniyor. Burada akıllı bilekliğin görevi derken uyku kontrolü, adım ölçer, yaktığınız kalori gibi burada birçok bir akıllı bilekliğin yapmış olduğu ayarları sizlere de gösteriyor. Öte yandan ise cihazın üzerinde hesap makinesi gibi burada birçok ayarlarda bulunuyor. Bunlar güzel şeyler. Öte yandan ise cihazın akıllı saat olan formuna bir geçiş yapmak istiyorum. Bir akıllı bileklikten ayıran kısmı ise. Cihaz arkadaşlar kendi ayarlar menüsünde bulundurmuş olduğu A P K seçeneği üzerinde iki tane bir uygulama bulunuyor. Bu uygulamayı mobil cihazların market kısmından bulmak biraz sıkıntı oluyor. Onun için de akıllı saatimiz kendine o programlara tıkladığınız zaman bir Q R kod oluşturuyor. Bu kod sizi marketteki uygulamaya götürüyor. Bunları indirdiğiniz zaman ise telefonla bağlantı kurduğunuz takdirde, Bluetooth ile bağlantı kurduğunuz takdirde arkadaşlar cihaz kendisi ikisi arasında haberleşiyor. Ve telefonunuzdaki kişiler, mesajlar bilgilerini akıllı saatiniz U sekizden görüntüleyebiliyorsunuz. Bluetooth demiş olduk arkadaşlar, cihaz Bluetooth'la haberleşiyor ve Bluetooth dört nokta sıfırı bünyesinde barındırıyor. dört nokta sıfır olması önemli ki cihaz dört nokta sıfır sayesinde daha az güç tüketiyor ve daha fazla iletişim imkanı sizlere sunuyor. Bluetooth dört nokta sıfırın bu cihaz üzerindeki çekim mesafesine baktığımız zaman ise on metre gibi bir mesafe bizlere verilmiş. Lakin günlük ortamlarda yapmış olduğum tecrübeye dayandığım zaman ise arkadaşlar maksimum beş metrelik mesafe sizlere sunuyor. Burada ise en güzel tarafı cihazı bir ofis ortamında telefonunuzu bıraktığınız zaman ise ofis ortamından ayrılmayacağınız konumda cihazın bütün bilgilerini telefon üzerinden akıllı saatinize görüntüleyebiliyorsunuz. Bizleri akıllı saat olarak neler karşılıyor bunları görüntüleyelim. Cihazın dediğimiz gibi arkadaşlar bir tane hoparlör çıkışı bulunuyor.
Bluetooth'la telefona bağlandığınız zaman telefon bunu Bluetooth'lu bir iletişim aracı olarak görüyor. Telefonun sesi kesiliyor ve telefonunuzdan çıkacak bütün sesleri akıllı saatiniz üzerinden alabiliyorsunuz. Gelen konuşmalar bu cihaz üzerinden duyulabiliyor. YouTube'dan dinlemiş olduğunuz videoları bu cihaz üzerinden duyabiliyorsunuz. Oynamış olduğunuz oyunun seslerini bu cihaz üzerinden direkt duyabiliyorsunuz. Öte yandan ise cihazda dediğimiz gibi bir tane de ses alması için mikrofon bulunuyor. Evet arkadaşlar, telefonunuza gelen aramayı bu cihaz üzerinden cevaplayabiliyorsunuz. Karşıdaki kişiyle bu cihaz üzerinden çok rahat bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Yaptığım testlerde ise hoparlör kalitesi böyle bir cihaz için gayet yeterli. Ses seviyesi gayet yüksek ama en yüksek seviyelerde biraz cızırdama oluşturabiliyor. Ama böyle bir cihazı düşündüğümüz zaman ise arkadaşlar gayet yeterli bir ses performansının olduğunu söyleyebilirim. Karşıya giden ses kalitesi nasıl derseniz de arkadaşlar, bir akıllı telefonu karşıya verebileceği ses kalitesi kadar gayet güzel bir ses kalitesi karşı tarafa iletiyor. Telefonunuza gelen bir mesajı arkadaşlar direkt buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Mesajın içeriği nedir ne değildir hepsini buradan görüntüleyip okuyabiliyorsunuz. Çoğu kişi yanında bir çanta taşıyor ve bu çantanın içine telefonunu koyuyor. O çantayı çıkartmak, bakmak falan sıkıntı bir hale gelebiliyor. Lakin buradan hemen bütün mesajlarınızı kontrol edebiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz. Gelen aramaları görebiliyorsunuz. Ona göre cevaplayıp konuşabiliyorsunuz. Gel gelin pil kapasitesi. Pil kapasitesine baktığımız zaman ise yan alanda bulunan micro U S B'den cihaz kendini şarj ediyor ve şarj kablosu da yanında geliyor. Şarj olma süresi yaklaşık olarak kırk dakika kırk beş dakika sürüyor. Şarj olduktan sonra arkadaşlar cihaz bir hafta kapalı bir şekilde pili bitmeden durabiliyor. Bekleyebiliyor yani. Öte yandan ise cihazı günlük olarak aktif bir şekilde kullandığınız zaman ise iki günle üç günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Cihazın bataryasını full doldurdunuz ve cihazla konuşmak istiyorsunuz. Cihazın batarya kapasitesiyle tam dört saat boyunca aralıksız şekilde konuşabiliyorsunuz. Ve YouTube ortamı veya herhangi bir ortamda müzik dinlemek istediğiniz zaman ise arkadaşlar cihaz ortalamada altı ile yedi saat boyunca kolunuzda müzik çalabiliyor. U sekiz akıllı saati dediğimiz gibi dünyanın en ucuz fiyatlı akıllı saati. Bunun yanında ise cihazın üzerinde herhangi bir kamera bulunmuyor. Evet, günümüzde akıllı saatler artık kameradan yoksun bir şekilde üretiliyor. Ama benim yine de bir akıllı saatte kamera görmek istediğim bir kriter arkadaşlar. Konu taktığınız şey arkadaşlar bir akıllı saat olarak adlandırmak gerekirse de sadece mesajları okumak ve sadece gelen aramaları cevaplamak bir noktaya kadar güzel bir şey ama bir tane kameranın olması bence anı kurtarmak, anı hemen çekebilmek adına bence güzel bir şey. Lakin U sekiz akıllı saatinde böyle bir özellik yok. Fiyatına baktığımız zaman zaten böyle bir özellik kesinlikle beklemiyorduk. Lakin güzel bir şey var. Cihaz üzerinde arkadaşlar Bluetooth kamera programı var. Bunu çalıştırdığınız zaman cihaz sizin telefonunuzun kamerasını aktif ediyor. Ve telefonunuzun kamerasını buraya yansıtıyor. Telefonunuzu oynattığınız zaman ise arkadaşlar buradan çok rahat bir şekilde telefonunuzdaki aynı görüntüyü buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bu bence gayet önemli bir özellik. Menü gezinimleri ise arkadaşlar bence gayet yeterli ve içerik olarak da gayet dolu bir menüsü de bulunuyor. Evet, bugünkü incelememizin sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en ucuz akıllı saati olan U sekiz akıllı saatini bugün sizlerle birlikte yakından detaylıca inceledik. Tekrardan hatırlatalım, saat satın almak isteyen kişiler satın alma videomuzu hemen yukarıdan çıkan banda tıklayarak izleyebilirler ve açıklama kısmındaki satın alma linkine tıklayarak da ürüne gidebilirler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte U sekiz akıllı saatini inceledik. Neleri var, neleri yok. Bu fiyat politikası ile bizlere neler sunabilir, bunlar hakkında konuştuk. Akıllı saat klasmanında ise dünyanın en iyi fiyat performans ürünü kesinlikle kolumdaki bu saat. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı, videomuzu paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Ve en önemlisi de kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.